Türkiye Büyük Millet Meclisi gerçekten bu son günlerde gündemin odak merkezi olma özelliğini üstlenmiş durumda. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan grup toplantısında konuşacak. Her an başlayabilir. ALES'tayız canlı yayın için. Bu grup toplantısında hak ve özgürlüklere ilişkin olarak açıklamalar yapacağı söylenmişti ve merak konusu bu. O toplantıda Cumhurbaşkanı Erdoğan ne açıklayabilir? Kılıçdaroğlu açıklamıştı. Başörtüsü için bir yasa teklifi vereceklerini söylemişti. Verildi bu yasa teklifi. Ankara kulislerinde bu kez Cumhurbaşkanı'nın ne açıklayacağı hak ve özgürlüklerle ilgili olarak merak konusu. Neler konuşuluyor haberimizde.
20 yıllık AK Parti iktidarı döneminde hayata geçen icraatleri işaret etti. İsim vermedi. Ancak başörtüsü düzenlemesiyle ilgili konuşan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu hedefindeydi. Hak ve özgürlükler mücadelesinin öncüsü biziz dedi. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'in sosyal medyadan yaptığı açıklamayla gözler bir anda AK Parti grup toplantısına çevrildi. Mücadele ettik, bedel ödedik. Geri adım atmadık. Çarşamba günü Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımızın yapacağı grup konuşması bu tarihi mücadelenin yeni bir aşaması olacaktır. Çelik'in bu ifadeleri sonrası herkes Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ne söyleyeceğini merak etmeye başladı. Ortada net bir yanıt yok. Kulislerde ise dikkat çeken iddialar ortaya atıldı. Af konusunda titizlikle yönetilmiş bir düzenlemeyi iktidarla konuşmaya hazırız. Ancak bu af sadece belli başlı suçları kapsayacak. Terör, taciz, tecavüz ve benzeri suçlar kapsam dışı kalacak. Kader mahkumlarına yönelik olacaktır. Onlardan biri CHP liderinin af düzenlemesi çağrısına yönelik.
Milletimize verdiğimiz sözleri birer birer yerine getirebilmemizi sağlayacak çok sayıda değişiklik teklifi görüşülerek inşallah kanunlaşacak.
AK Parti ve MHP'den olumlu bir yanıt gelmemişti. Buna karşın Erdoğan'ın yeni bir af sinyali verebileceği öne sürüldü.
Yolumuza kararlılıkla devam ediyoruz.
Bir diğer iddia da Kürt sorununa ilişkin. Geçmişte Kürtçenin ana dilde öğretimiyle kültürel faaliyetlerinin önünün açılması ve Kürtçe televizyon gündeme gelmişti. Bu kapsamda geleceğe dair atılabilecek adımlar ele alınabilir.
Türkiye'de hangi dönemde her kim bu gidişin önünü kesmek, ülkenin makus talihini değiştirmek, milleti hak ettiği özgürlüklere ve refah düzeyine kavuşturmak için adım atmışsa başına gelmeyen kalmamıştır.
En güçlü olasılıklardan biri de şimdiye kadar AK Parti'nin hak ve özgürlükler alanında yaptıklarının kronolojik bir sıralamasına yer verilmesi. Böylece 84 milyonun hafızası tazelenmiş olacak.
Bu meseleyi hala istismar konusu yapmak isteyenlerin maskelerini de aynı şekilde düşürecek.
Bu aşamada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne parlamento muhabirimiz Serkan Kılıç'a bağlanıyoruz. Evet, Erdoğan ne diyecek? Acaba daha önce hak ve özgürlükler konusunda yapılanları mı aktaracak yoksa yeni içerikler mi var? Bunun dışında eğer vaktimiz olursa Serkan'la biraz da meclisin gündemini konuşuruz. Çok yoğun çünkü. Serkan.
Oğuz Aksel, dün Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkışından sonra, başörtüsüne yönelik çıkışından sonra AK Parti sözcüsü Ömer Çelik bir açıklamada bulunmuştu. Cumhurbaşkanı aslında bugünkü yapacağı açıklama öncesinde Ömer Çelik duyurmuştu. Çarşamba günü Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımızın yapacağı grup konuşması bu tarihi mücadelenin yeni bir aşaması olacaktır. Çarşamba günü herkese ekran başına bekliyoruz ifadelerini kullanmıştı ve Ömer Çelik hak ve özgürlükler mücadelemizin tarihine atılmış çok güçlü bir imza olacaktır ifadelerini kullanmıştı. İşte Ömer Çelik'in de dünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin başörtüsüne yönelik kanun teklifini verdikten sonra bu çıkışta bulunması tabii meclis koridorlarında hareketlendirdi, kulisleri hareketlendirdi. İddia şu ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, evet Cumhuriyet Halk Partisi madem samimiyseniz başörtüsü yönünde gelin bunu biz anayasa noktasına taşıyalım teklifinde bulunması iddiası vardı. Meclis kulislerinde konuşulan konu buydu. Neden bu iddia dile getirildi? Hatırlanacağı gibi daha önce başörtüsüne yönelik düzenlemeler sıklıkla Anayasa Mahkemesi'ne gönderilmiş ve Anayasa Mahkemesi'nde de anayasaya aykırılık nedeniyle iptal edilmişti. Madem öyle Cumhuriyet Halk Partisi de samimiyse eğer bir tek maddelik bir anayasa değişikliği hazırlayalım. Başörtüsü konusunda anayasaya koyalım ifadesini kullandı. Gerek AK Partili kaynaklar gerekse AK Parti'ye yakın kaynaklar. Bu teklifi bekliyoruz esasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan. Öte yandan CHP'nin dünkü kanun teklifinden hemen sonra AK Parti'de bir tepki vermişti. Muhammed Emin Akbaşoğlu, AK Parti Grup Başkan Vekili. Zaten herhangi bir yasak söz konusu değil. Biz bunu kaldırmıştık. Başörtüsüne yönelik yasakları kaldırmıştık. 2013 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK kadrolar bu meseleyi kökünden çözdü ifadesini kullanmıştı. Ancak ifade ettiğimiz gibi kanuni bir düzenleme yok ya da anayasal düzenleme başörtüsü konusunda yok. Bu konuyu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gündeme taşıyabilir. Bununla beraber AK Parti'nin bir diğer gündemi de dezenformasyon yasası olacak. Dezenformasyon yasasının görüşmelerine de dün saat 15'te başlanmıştı. Bugünse saat 14'te yine görüşmelere devam edecek diyelim. Sözü yeniden merkeze bırakalım.